Efendim, Turan Bey geldi.
Bu kadar yıllık dostluğumuz varken benimle değil, Harbi'yle plan kurman hoşuma gitmedi.
Burada bunca şey yaşanırken senin bana haber vermemen de benim hoşuma gitmedi Turan.
Bunlar çözülemeyecek şeyler değil. Senin buraya gelmene neden olacak kadar büyük şeyler de değil. Buraya gelmek için daha büyük hesapların olduğunu bilecek kadar yakından tanıyorum seni. Bana asıl nedenini anlatmayacak mısın?
Açıkçası uzun zamandır gelmeyi planlıyordum. on beş Temmuz sonrası gelişmeler, Irak ve Suriye'de yaşanan olaylar ve en son masada yaşadığımız problemler üst üste gelince bizzat olayları yerinde görmek istedim. Çok önemli bir neden daha var. Sana bunu daha sonra anlatacağım.
Senin bizzat gelmen Türk devletine, bölgedeki örgütlere ve bilhassa İran'la İsrail'e mesaj vermen anlamına geliyor. Bu mesaj nedir?
Yeni başkanla birlikte Orta Doğu'daki savaşlar yeni boyut kazanacak. Komünizmin çöküşünden oluşan boşluğu siyasal İslam'la doldurmaya çalıştık. Batı dünyası ikna olmadı. Çin'i yeni düşman yapana kadar buradaki mezhep savaşlarının şiddetlenmesi lazım.
Tüm bunların Türkiye'ye etkisi ne?
Ağlayan Vaiz'in İslamiyet'in yeni yüzü olarak bölgede güç olmasını istedik. Olmadı. Şimdi yeni partner olarak Türkiye'yi mi, İran'ı mı seçeceğimize karar vereceğiz.
Amerika'nın beyni İngiltere ise kalbi İsrail'dir. İngiltere belli ki İran'ı istiyor. İsrail kimi destekliyor?
Henüz karar vermiş değil. Bu Türk devletinin tutumuna bağlı.
Türk devleti ne batıdan kopabilir ne doğudan. Bir dengeye oturması gerekiyor.
Şimdi benim de sana sormak istediğim bir şey var. Sen bizim sınıfın en parlak öğrencisiydin. Şimdi istesen en üst düzeyde uluslararası hukuk alanında çalışabilirdin. Ya da Amerikan politikasına yön veren siyasetçilerden birinin danışmanlığını yapıyor olabilirdin. Böyle parlak bir kariyer yerine Harvey, Gevaşlı, Tatar gibi gangster bozuntularıyla çalışmayı tercih ettin. Neden?
Sizin centilmenlerinize sırtımı döneceğime Harbi gibi, Gevaşlı gibi adamlara yüzümü dönmeyi tercih ediyorum. Benim de kusurum bu.
Reis, Murat'ı almaya gelmezlerse ne yapacağız?
Bilmiyorum Cevdet. Bilmiyorum. Eğer buradan da bir şey çıkartamazsak...
Charlie, adam abisi için ölümü göze alıyor. Sen benim için neyi göze alırsın?
Abi, mesele sadece ölüm olsa ben de göze alırım. Ama arkadaş Hüsrev'in kim olduğunu bilmiyor. Bilse o da göze almazdı.
Sen onu bunu bırak da. Tam bir saat oldu. Nerede kaldı bu herifler? Ha?
Gelecek, acele etme. Hüsrev'i bir tanısan zaman geçmesin, akmasın istersin.
Adamlar gelene kadar sıkıntıdan patlayacağım. Şu kulaksıza bir daha mı aratsak Ömer?
Olmaz. Kıllanırlar iyice. Gelecekleri varsa da gelmezler.
Geliyorlar.
Girip alalım reis.
Murat'ı alırlarsa takip edeceğiz. Riske atamayız.
O kadar övdüğün adam bu mu? Tipi hiç öyle göstermiyor. Türkçe biliyor mu? Adın ne senin?
Dilsiz, konuşamaz o.
Hüsrev abi sever böyle işleri.
Yanlış yaptık reis. İzin verecektim, beni alacaklardı. İşimiz Murat'a kaldı.
Bozdoğanlar hepimizi tanıyor. Bir tek Murat'ı tanımıyorlar.
Tamam, sakin, sakin.
Sırata çıkmadan karısını bir görsün dedik. Malum, son görüşün olabilir.
İyisin değil mi? Sen bu itin köpeğin dediğine bakma. Ömer eninde sonunda buraya gelecek.
Üzdün kızı yine. Seni görünce morali bozuluyor.
Didem'i bırakın. Ne istiyorsanız yapacağım.
Ne istiyorsak yapacaksın zaten. Karın da izlesin ki ekstra motive ol. İyi dövüş. Bahisler yüksek olsun. Karını da beni de mahcup etme.
Ali, nereye götürüyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz Ali? Ali! Ali! Ali nereye götürüyorsunuz? Ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım.
Ne istersen. Öyle mi?
Kararsız kaldım şimdi. Daraldım. Bu kez sırata çıkacak. İlan edildi. Bahisler yatırılmaya başlandı. Ticari itibarımı riske atamam. Hele bir sağ kalsın. O zaman düşünürüz meseleyi.
Ali. Ali. Ali.